Beşinci basamak. Madem arzdan semaya gidip gelmek var, semadan arza inip çıkmak oluyor. Ehemmiyetli levazımat-ı arziye oradan gönderiliyor ve madem ervah-ı tayyibeler semaya gidiyorlar, elbette ervah-ı habise dahi ahyarı takliden semavat memleketine gitmeye teşebbüs edecekler. Çünkü vücutça letafet ve hiffetleri var. Hem şüphesiz tart ve reddedilecekler, çünkü mahiyetçe şeraret ve nühusetleri vardır. Hem bilâ şek ve lâ şüphe, şu muamele-i mühimmenin ve şu mübareze-i maneviyenin alem-i şehadette bir alameti, bir işareti bulunacaktır. Çünkü saltanat-ı rububiyetin hikmeti iktiza eder ki, zişuur için bahusus en mühim vazifesi müşahede ve şehadet ve dellallık ve nezaret olan insan için tasarrufat-ı gaybiyenin mühimlerine bir işaret koysun, birer alamet bıraksın. Nasıl ki nihayetsiz bahar mucizatına yağmuru işaret koymuş ve havarik-ı sanatına esbab-ı zahiriyeyi alamet etmiş, ta alem-i şehadet ehlini işhad etsin. Belki o acip temaşaya umum ehli semavat ve sekene-i arzın enzar-ı dikkatlerini celbetsin. Yani o koca semavatı etrafında nöbettarlar dizilmiş, burçları tezyin edilmiş bir kal'a hükmünde bir şehir suretinde gösterip haşmet-i rububiyetini tefekkür ettirsin. Madem şu mübareze-i ulviyenin ilanı hikmeten lazımdır, elbette ona bir işaret vardır. Halbuki hadisat-ı cevviye ve semaviye içinde şu ilana münasip hiçbir hadise görünmüyor. Bundan daha ensebi yoktur. Zira yüksek kalelerin muhkem burçlarından atılan mancınıklar ve işaret fişeklerine benzeyen şu hadisat-ı necmiye, bu recm-i şeytana ne kadar ensep düştüğü bedaheten anlaşılır. Halbuki şu hadisenin bu hikmetten ve şu gayeden başka ona münasip bir hikmeti bilinmiyor, sair hadisat öyle değil. Hem şu hikmet zamanı Adem'den beri meşhurdur ve ehli hakikat için meşhuttur.